Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynuyoruz. Ataberk yine değişik değişik hareketler yaparsa bunu yapmazsa olmaz zaten. Ne yapıyorsun? Lan!
İyiyim, sen ne yapıyorsun?
Yanlışlıkla taramalı yaptım. Şimdi bugün ne yapacağız? Yine Minecraft.
Madenden devam edeceğiz.
Aga biz de üç bölümdür üç bölümdür maden yapıyoruz. Nasıl bir maden yapıyorsak bize.
Maden de bulamıyoruz ya, daha bir gıcık.
Ataberk senin bir yemek atman gerek bana. Açım ben. Aç aç aç.
Aç insan. Ah.
Aldım. Ya o fırlatsaydın ekmeği yani biraz da.
İyi. Ben de al. Ben bunu yapabilirim.
Atar yapma, atar yap. Işık lazım Atar. Işık, ışık. Işık.
Ben onu yapabilirim.
Ben yapıyorum şimdi hemen. İlk dört tane sekiz.
Aa! Koydum suyu.
Atar bekle. Aşağıda en son zombi falan vardı. Kra odunun var mı senin?
Aa!
Ananı satayım. Aga çok pis düştüm aşağı. Karanlık kapkaranlık.
Geliyorum yanına. Geliyorum yanına.
Lan. Lan çekil ışık koyacağım. Tamam. Ana atar. Onları ben attım. Abi bu ses.
Aa, altın.
Yeah. Atar buralar çok derin.
Al.
Bu arada yanlış yanlışlıkla kötü laf etmiş olabilirim.
Al ne dökmüş.
O heyecanlı.
Sövdün ya.
Ya sevmek ne ya? Fazla fazla fazla. Şaka diyeyim şaka.
Hadi bir.
Şaka. Al abi bak demir gördün mü? Devam edeceksin.
Koparacaksın.
Ataberk. Şu şeyler ama ya. Ya. İyi ki de.
Batmasın bunlar bize.
Batıyor.
Ha? Ay.
Ataberk.
Aa!
Hayır. Yanlışlıkla gitti ya.
Geri koyarız.
Ben koydum. Ataberk. Bu bana baksana.
Ne oldu?
Bak neyin üstündeyim.
Aa!
Önünde örümcek var. Ve bana bakıyor. Gel lan buraya.
Bu ne lan? Bu nasıl blok? Bak bak. Damla taş bloğu.
Damla taş o ne lan?
Böyle blok bak. Bak.
Ataberk bizim elmas bulmamız gerek. Bu sıkıntı.
Al. Bu. Bak burada bir sürü var. Altın var.
Bakayım dam, damla taş bu ne be? Attım gitti. Ya yine geldi, tamam gelsin. Atar bizim elmas bulmamız gerek. Ataberk bu ne?
Lapis var.
Atar bu ne bu ne?
Ne ne?
Aga bu su nereden geliyor böyle?
Bu nasıl su?
Aga biz Herobrine Herobrine
Her burun burun Bur
Bruni. Yoksa Herobrine bize artistlik mi yapıyor?
lap, lap, lapis buldum.
Ya Herobrine'i keseriz biz değil mi Ataberk?
Tabii oğlum.
Biz usta.
He, Herobrine de şimdi. Herobrine. Evet arkadaşlar, bugün Herobrine bulmaya çalışıyorum.
Heh.
Ya bu ne ya? Bu nasıl?
Ataberk biz burada çok sıkıştık. Ne yapacağız biz burada? Ataberk Creeper geliyor. Sıkıştım. Ama tabii de zırhlarımız var.
Aa.
Ölmedik yani. Herobrine.
Hero.
Ataberk biz buradan bence kötü bir maden yaptık. Bence biz çıkalım.
Ben ne yapıyorsam artık. Yani biz farklı bir şey yapıyoruz. Diğer tarafa gidelim. Belki diğer taraf daha iyi.
Ataberk hiçbir yerde yok yok. Aba ya yuh ya. Of.
Oo!
Hasar veriyorum şimdi Ataberk. Ana bana geliyormuş bu. Ya gel lan. Aga kılıcım çok az kaldı.
Ya gelsene sen yanıma.
Neredesin sen?
Çıktım oradan.
Çıktın mı? T P atıyorum o zaman.
Ya o kadar uzak değil.
Atıyorum ben.
Başladığımız yerin oralarda.
Atıyorum ben. T P atacağım.
Niye?
İstiyorum işte, T P atmak istiyor.
Tamam, T P at o zaman.
Ya atmak istiyor canım.
E at o zaman.
Ya istiyor.
Enver aslında atmana gerek yok.
Ataberk ya niye geldin buraya? Çok kötü burası.
Enver.
Sen de mi düştün?
Hayır.
Niye geldin sen buraya?
Ben farklı yerdeyim.
Hayır Ataberk. Aa evet.
Aa, bak yine altın buldum.
Biz nasıl kötü bir yerde doğmuşuz ya. Bir de çölde doğduk, helal olsun bize.
Oyuna başladığımızdan beri iyi bir şey yaptığımızı hatırlamıyorum.
Evet e, bak ev bile yapamadık yani o kadar derece. Ama Atar yani şimdi siz lazım ne kadar sürecek bu bölümler?
Bana vurdun.
Biz bunu bayağı bir uzun sürdüreceğiz belli zaten şu an. Çünkü üçüncü bölümdeyiz. Ay dördüncü bölümdeyiz. Hala madendeyiz ve hiçbir şey bulamıyoruz. Şansımız yok yani. Onun için mesela bu yirmi olabilir mi bilmem ama olabilir de. Emin değilim.
yirmi zor yani.
yirmi sonra on beş falan olacak yani. Ta ev falan yapacağız. Onlar var.
Oo, ben yaparım onu.
Ev tamam işte ortaklaşardı.
Yapayım Enver, su kovası var.
Ya ya suyu aşağı say, su, suyla aşağı inek.
Yaptım lan.
Ataberk aşağı suyu koy, ben atlayacağım.
Enver yaptım.
Aşağı su koy, ben atlayacağım.
Su kırılacak. Koydum.
Su kırılacak. Tamam kes. Al şuradan, yukarıdan al, yukarıdan.
Su koy.
Yukarıdan al. Heh. Ya hadi ne yapıyorsun? Tamam. Tamam al şunu oradan onu. Bir kere bas ha.
Tamam.
Zaten biz buradan çıkarken ölüp de çıkacağız, tamam mı? Başka şans yok çünkü.
Tamam.
Yine kazık batacak bir yerimize. Ay. Battı Atar. At.
Bilerek üstünde zıpladım.
Atar ben gidiyorum. Tamam sen orada kal Atar. Burada hiçbir şey yoksa geleceğim.
Yok.
Atar burada biraz bir şeyler var gibi. Gidiyorum şu an.
Oo!
Hiçbir yere kaybolma Atar.
Bak bir hiç yapamazsam öleceğim.
Of. Atar aşağıda ışık var. Lan var Atar. Ta, te, muhtemelen elmas falan buluruz.
Aldım suyumu da.
Atar gelme. Gelme.
Hiç gelme, boşuna gelme.
Ben savaş yapıyorum burada.
Lan geliyor. T P. Tamam T P atıyorum çünkü bu madende de hiçbir şey yok Ataberk.
Maşallah.
Ay Ataberk diyorum. Arkadaşlar ya. Like bak. Like atına T P atayım diyecektim. Eyvah eyvah. Abi yuh ya. Ah kas düştü. Patates patates. Ataberk kılıcım kırılıyor. Ve kılıç lazım. Elle mi gireyim adamlara? Heh, kılıç kırıldı. Çok mükemmel. Ata sen neredesin? Kaçıyoruz mu?
Ben kaçıyorum abi.
Tamam kaçma modu. Kaç. Ah!
Ben runlıyorum şu an.
Tamam Randa senin ye yeme... Dur bakayım. Bir tane ekmeğim var. E, iskelet görecek şimdi ya.
Aa!
Ben parkurcuyum arkadaşlar bu arada.
Aa! Neyse ki bloğum var.
Ha?
Neyse ki bloğum var.
Benim de vardı, şu an yapmayacağım hiçbir şey. Şu an kaçıyorum ben. Bildiğin kaçıyorum. Şu an Ataberk'le ayrıldık ama bulacağız birbirimizi tabii ki de T P. Her zaman T P'dir. Creeper var. Köylü zombi var. Köylü zombi diyorum.
Oha.
Balıklama atladım. Selamünaleyküm balıklar. Of ay çok değişik.
O full altın set bir okçu gördük.
Of aga. Bana da full deri setli birisi geldi. Zombi geldi. Birisi geldi.
Ne oluyor? Blok düştü kafama.
Atar kır öldü. T P mi atacaksın? Selamünaleyküm.
Ne yapacağım?
Üf, ya abi orman yok. Orman full çöldeyiz. Bari tapınak bulsak. Değil mi?
Harbi ya, hayır o.
Sen bana yemek at. Hemen acil yemek. Bana kılıç yapma şansımız var mı? Şu an senin odunun var mı?
Yok.
Yemin et. Yok mu? Gerçekten yok mu?
Yok.
Ya nasıl? Bir bak bakayım. Elle kesiyorum ya.
Kazmayla.
Ataberk.
Tapınak buldum.
Yemin et o be. Nerede? Tapınak koş.
Arkamdakileri öldürsen yeter bana.
Ataberk kılıcım yok. Onlar gelemezler içeri herhalde. Ataberk yürü, direkt yürü. Tapınakta elmas bulursak işimiz olur. Ve bana yemek atacaksın. Oraya çıkan gelemezler zaten artık değil mi? Ataberk buradan girmen gerekti. Ataberk ölme. Ataberk bir şey vuruyor bana. Ataberk iskelet var.
İçeride mi?
Yok yukarıda.
Yukarıda olsun.
Şuraya ışık koy. Ataberk patlamasın. Işık koy.
Gelme.
Gelmeyeceğim. Şu an T P atarsın bana. Bak ne var?
Altın elma.
Altın elma. Kemik.
Kemik. on beş tane. üç tane kum.
Tamam, onlar bize lazım olacak.
üç beş tane de barut.
İyi. Diğer sandığa bak.
on, on üç tane kum.
Çıkmaya lazım olacak sana.
Ee, eğer
Aa, eğer güzel güzel bir tane daha bulursak, at bulursak çok iyi olur.
bunlardan alıyorum yay yaparız.
Atar bize acil bir tane daha eğer lazım. Yüzde yüz.
Buna bakalım. Alt, alt zırhı.
Bize bir tane eğer lazım. Bak bulursak, at bulursak çok iyi olur bence.
Basamak var lan. Ne?
Hadi.
Bir de şuna bakalım. Zümrüt.
Zümrüt ve at zırhı.
Eğer yok. İki tane alt zırhı.
Tamam, demirleri al.
Altın külçesi var burada.
Of Atar seni. Tamam, T P at bana. Şuradan çıkabiliriz değil mi? Bakayım. Ana burada iskelet varmış.
Çıkarız ya.
Oo Ataberk beni gördüler. Çok pis hem de büyükler.
İstiyorsan gel aşağı buradan. Kaza kaza çıkarız.
Kaza kaza. Ataberk öleceğim.
Aa, T N T alayım. Belki lazım olur. Ne olur?
Kaçamıyorum. Bir şey oldu bana.
Ne olur? Ne olur ne olur.
Ataberk öleceğim ben bu sefer. Yarım kalp. Kaçma.
Onların yanında T N T patlatıp kaçacağız.
Hadi denesene. Ataberk canım o kadar az ki.
Aa,
Ya.
tam kapattım.
Atar ben şu an seni görüyorum, ismini görüyorum. Atar.
Gel yanıma.
Her iki yerde kapalı bak. Her şeyi. Heh. Atar creeper vardı. Koş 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 tam koş. Full koş. Sen bana acil yemek atman gerek. Lav var, lav var. Işık var. Koş. Lav var muhtemelen. Atar sen bana bir şey atsana. Atar lav var orada, dikkat et. Boş ver, gel gel. Sen bana hemen yemek al. Yemek yemek yemek.
Ben de iyi var.
Ya yiyeyim diyorsun, örümcek geliyor bak, hadi at. Acil at, geldi. Kessene, benim kılıcım yok. otuz. Sen ne, ne zaman yaptın bu kadar ekmeği? Yuh. Öleceğim. Suya atarım ben seni. He, siz doğru ya. Siz at... Kabuk tarafından mı?
Kabuk mu?
O ne be?
Ömer kabuk seni olsun.
Evet arkadaşlar, Ataberk şey olmuştu. Siz bittikten sonra biz bir tane bir yer bulmuştuk. Oradan ekmek çıkmıştı. Bayağı bir şey çıkmıştı. Oradan işte bir şeyler yaptık.
Onlara ekmek yaptık işte.
Ye ekmek yapmış. Benim haberim yok.
Senden habersiz.
Belki benden habersiz köy buldu diyecekken burada çok pis. Atarsan tepe mi atayım?
Bence at.
Yanlışlıkla hileleri kullanarak gün doğumu yapıyordum. Ya ben nasıl kabuk tarafından öldürüldüm ya?
Kabuk ne ki?
Şundan kaçayım da. X. Aynen, bu arada bir sıkıntı var.
Ah! Boşluk.
Hala bir sıkıntı var.
Dünya sonu.
Benim kılıcım yok.
Yap o zaman.
Zaten dünya sonu. Sö, dünya sonuna giriyoruz. Gel sana ekmeklerin yarısını atayım.
At. Atlan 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 atlan. At. Hepsini istiyorum.
Ah. Kaç tane geldi sana?
Yeter.
Tamam, devam edelim. Sana da on altı geldi herhalde. Sonra bir tane daha tapınak buluyorsun. Çok iyi olur. Bana hala bir ihtiyaç lazım. Kılıcım yok.
Yeşillik alan bulursak işte. Elmas bulamadık ya tapınakta, o kadar şey oldu.
Ya ben de. Ya abi.
Dünya sonuna gelmişken hazır gözüküyorsun. Gömelim ekmek.
Uf, hayvan yok ya. Şuraya bak. Aa, yeşillik sonunda. Ama yine aynı. Çölden bıktım. Tavşan var. Bize tavşan falan gerek yok. Bize et lazım. Bende iki tane vardı işte. O da bir tane bir tane bölüşmemiz gerek.
Koşamıyor.
Aa, yemek ya. Biz belki şu ana kadar en şanssız oynayan kişilerden biri olabiliriz bence.
Kesinlikle abi, bu ne?
Hala bir yer bulamadık. Bak hala. Ah, sonunda bir çimen var. Ada ışınlandım ben de. Oh be. Oh be Ataberk, bulduk sonunda. Bulduk.
Ağaç var.
Sonunda be, ağaç var, hayvan var, yok da.
Hayvanlar.
Hayvan var mı?
Ne?
Ataberk oy. Ataberk. Bir şey söyleyeyim, burası bir garip gelmedi mi sana?
Evet.
Burası...
Ömer domuzu öldürme, çocuğu var. Yine
Ater sen bize bir tane hemen halletsene benim eşyaları ya.
sen hallet ya, ben niye?
Tamam tamam, bir yerde duralım, konaklayalım, yemek falan yapak.
Ben hayvan kesiyorum.
Ev yapsak mı acaba? Ama bu daha düzgün bir yer bulabiliriz bence, değil mi?
Ben de.
Hatta şurada bekle hemen, biraz koyun var.
Koyun var.
Biz tabii hiç yatamadığımız için. Ben şuna kendi eşyalarımı yapalım, ondan sonra bir daha çıkalım.
Ben gidiyorum.
İyi, şarjım da yirmi. Muhtemelen yirmi dakikada biter.
Kaçıncı dakika?
on beş. Bari şu bölüm bir tane ev yapabilsek güzel olur ya. Atak yapsak mı buraya?
Tamam yap. Ben hayvan kesiyorum.
Hayır şimdi değil. Acaba daha düzgün bir yer mi bulalım yoksa buraya yapalım hakikaten. Bir şey söyle.
Ben deri kasıyorum.
Tam yapak diyorum işte.
Ya ne ölmez şeysin sen.
Buraya hemen...
Hıı, tavuk.
Benim hiç taşım yok mu?
Nasıl yok lan?
Hiç yok, sadece üç tane var. Fırın yapacağım dedim de yok. Atar sende var mı taş?
Yok.
Nasıl ya? Yuh. İlla maden yaptıracak yine ya.
Beş dakika yine hemen taş vardır orada.
Direkt gördüm altımda.
Ee, biraz yardım mı etsen?
Neredesin sen? Kar karpuz zannettim.
Aynen karpuz.
Ben yine taştan yok. Ben demirden yapacağım. iki üç eşya.
Benim biliyorum da yok.
Çıkarsın ya kaza kaza. Kaza kaza.
Ama ee,
T P var. Ne oldu?
Enes oraya başaracağım.
Neyi başaracaksın? Evet şimdi bir tane. Hemen şunlar pişsin. Aa, bir tane daha koyun var, gömeyim onu.
Aa,
Kılıç yok ki. O, acaba ciha ile kesebilir miyim? Deniyorum. İki okum var.
koyun.
O tek attım koyuna. Koyuna tek attım ve üç tane yünümüz oldu. Çok iyi.
Bende de var ya.
Ben koyuna tek attım hata. Nasıl oluyor?
Biz ben
Hayır okla attım, okla.
Oha.
Tek yedi. Nasıl oluyor ki?
Tavuk. O kadar pis yemek yaptım ki.
Yemek kas pis mi? Yemekler pis mi?
Yok temiz.
sekiz tane yeter.
Ama
Sen bir şey istiyor musun? Ona göre yapayım bak.
yok.
Senin her şeyin var çünkü adam kral.
Ne?
Tamam. Bir tane demir kazma. Bir tane demir kazma yapsam yeter bana.
Ağlama. Yavru kaldım acık.
Tamam yetti. Şimdi ekmekleri buraya alıyorum. Patatesi pişireceğim. Patates. İlk başta şu koyun etlerini pişireyim. Ben şuraya bu gereksizleri ne yapacağım ya? Şuraya bir tane çukur açacağım. Gereksiz çukuru.
Ama burası gereksiz çukuru. At. At. At.
Kaç levelsin Enver?
on iki olması gerek. Sen?
Altı.
Allah Allah, neden o kadar gaz ki? Yanlışlıkla taşları attım ya.
Ben o kadar uzağım ki senden. Konumun ne Enver?
T P atacağım zaman, ne yapacaksın? Ya yayı kullanmıyorum şu an. Yaylık kullanmıyorum. Yaylı iş yok. Bunu da koy. Şimdi yemekler var zaten orada. Yemekler pişmiş. Hemen patates atıyoruz.
Domuzcuk! İstiyorsan odun topla.
Ha?
Odun topla istiyorsan.
Niye? Ev, ev yapmayacağız ya.
Lazım olur.
Var bende yirmi tane şu an.
Nasıl yapmayacağız? Yapmayacağız.
Ha, ya düz, düzgün bir yer bulmayacağız mı?
Vallahi benim yerler iyi şu an. Bak, düzlük araziler var.
Aa güzelmiş lan senin yer.
Ağaçlar da bayağı var. Yeme şu bu.
O zaman düşünsek mi orayı bakayım.
Bugdan
Ben şu yemeği tam zaman şu patates de pis. O zaman geliyorum ben oraya.
Gel. Şu şeylere, yemeklere.
Her şey yaptım yaptım. Geliyorum şimdi. Güzelmiş lan senin yer.
O kadar çok gün var ki şu an.
O zaman yatak da yaptık güzel.
Ben de üçten fazla var.
Tamam o zaman bende de bir tane var şu an. Tamam yaktık. O zaman sadece ev yapmak kaldı. Ben şu anlık evin tem temelini atalım. Bu arada yanına geldim. Evin temelini atalım. Tamam mı?
Burası iyi bak. Burası düzlük.
Heh, tamam ama odun toplamamız gerek. Acaba diğer bölüm mü yapsak?
Hmm. Bence onları diğer bölüm yapak ya.
O zaman burada bir yer atak. Ne yapalım biliyor musun?
Burada, burada bitirelim.
Şimdi çok küçük bir, bir alan yapalım ama inanılmaz küçük. Olsun mu? Ama oyunu kaydedeceğiz ya, bir şey olmaz.
Aynen. Şu hayvanları da öldüreyim geliyor.
Tamam gel. yirmi dakika bu da iyidir yani sizin için.
Ha bunun çocuğu var, öldürmeyeyim.
<laughs> Çocuk var. Benim de zaten şarjım azaldı. yirmi dakika çektik yine güzel. Şu sesini kıssam biraz güzel olur. Hatta öpüşmek istedim. <laughs> Tamam.
Hadi bitir.
O zaman görüşürüz. Diğer bölüm ev yapacağız. Evet. Şuraya, buraya düşüneceğiz herhalde. Bir yer yapacağız işte. Ev yaparız. Ondan sonra artık yine bir maden gireceğiz elmas bulmak için. Öyle yine. Yeni, yeni videolar atın demiş, demişsiniz. Biz düşünüyoruz şu an.
Hadi.
Ee, ya Roblox ya da P U B G çekmeyi düşünüyoruz şu an. Belki günde işte iki günde bilmiyorum kaç video veya da dört günde kaç video bilmiyorum. Yani müsait olduğumuz zaman atıyoruz illa. Şimdi görüşürüz diyeceğim. Abone, abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Atar bir şey diyor musun?
Abone olun.
Bak isminde ne yazıyor? Like atın.
Heh.
Heh, şimdi T P atayım da.
Senin yüzünden bütün her şeyim kırıldı bak, her şey.
Her şey.
Yanlışlıkla kendime T P attım.
<laughs> Kendine ışınlanıyor adam.
Ya ne oluyor ya? Ya like atın, like.
İki. Hadi bay bay.
Ya vurma vurma.
Aa.
Ateş setim kırılıyor ha. Bir tane şey kaldı.
Kırıl.
Bot bile kırıldı.
Tam o da kırılsın.
Hadi bay bay. Dur. Hadi bay bay Ataberk.
Bay bay Ender.
Bay bay Ataberk. Şurada inek var. Onun diğer bölüm keseriz.
Nerede?
Görmüyor musun? Aa, bize doğru geliyor adam. Tamam onu da kes bitirelim.
Oo.
Biz hep uzatıyoruz nedense. Çok saçmayız biz.
Tamam kestim.
Aa, Ataberk uzan sen gel buraya.
Gel bir de kaç tane yün olduğunu söyleyeyim öyle.
Ah, ben bir yemek yiyeyim öyle. Kaç tane var? on tane mi?
On tane.
Oha. Tamam o zaman hadi görüşürüz arkadaşlar. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Yarın belki yeni video atarız. Bay bay. Bay bay.